Soner Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun Soner Bey. Şimdi efendim verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçeceğiz. Fakat öncesinde izleyicilerimize ben kısaca sizi tanıtmak istiyorum. Soner Çakır kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Pasif 3 yıl, hemen akabinde 2 yıl aktif olarak hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Sirkenin hikayesi vardır. Sirkeyi kurarsınız, beklersiniz, paketlersiniz.
Evet.
3 sene biz dinlendirdik, beklettik. Pasif dediğim dönem.
Hı hı.
Aktif dönemde de yaklaşık 2 yıldır çok sayıda firmaya hizmet vererekten işlemimize devam etmekteyiz.
Evet.
Şöyle sirke üretirken bildiğiniz sofralık sirke ile beraber sağlık sirkesi grubu üretmeye başladık.
Hı hı.
Yaklaşık Türkiye'de en fazla sirke üreten firmayız. Çeşit olarak 51 çeşide ulaştık. Bu gitgide de artıyor.
51 çeşit.
Zencefil sirkesi var, zerdeçal sirkesi var, elma, alıç bilinenler, enginar, ilginç olarak lavanta, malt sirkesi, arpa çimi, yulaf semanı gibi değişik sirkeler de yapıyoruz.
Hı hı. Kozalaktan bile sirke yaptığınızdan bahsetmiştiniz çalışma.
Aynen. Yani yoğurdu ne mayalıyorsa hepsini sirke olarak yaptık. Sizde probiyotikler ve probiyotikler vardır. Yaptığımız sirkelerde probiyotikler probiyotiğe dönesiye kadar işlem yapıyoruz. Ondan sonra veriyoruz. Genelde zayıflama sirkesi olarak piyasada tüketilen sirkeler daha çok. Kalp damar açıcı olarak tüketilenler çok. Bronşit için tüketilenler çok. Sağlığa yönelik sirke üretiyoruz. Biz beklemeden de gitgide işlemlerimiz çoğaldı. Satışımız gitgide çoğaldı. Hani beklentimizin üstünde bir de satışa sahip olduk. Bu da çeşitliliğin verdiği bir avantajını yaşadık.
Evet.
Bugün mesela maydanoz, limon, sarımsak sirkesi yapıyoruz. Talep geliyor, ona göre sirke yapıyoruz.
Hı hı.
İlginç olarak elma, sandanoz sirkesi kendimiz yapıyoruz Türkiye'de. Yani Türkiye'de ilk defa çıkardığımız ve dünyada çıkarttığımız değişik sirkelerimiz var.
Evet. Peki ayrıcalıklarınız nelerdi? Çünkü sektör olarak yalnız değilsiniz. Hani bu sirke üretimini yapan birçok firma varken neden özellikle insanlar sizi tercih ediyor?
Türkiye'de bizim grubumuzda çok fazla yok. Yani iki elin toplamını geçmeyecek üretici var. Bunların arasında da ilk üçün içerisindeyiz zaten.
Hı hı.
Farkımız çeşitliliğimiz, farkımız kalitemiz.
Evet.
Bir de ben geçmişten eğitimli olarak bu işi yapıyorum. Yani benim tez konumdan bugünlere geldik. Tez konum sirkeydi üniversitedeki.
Evet.
Oradan bu konuma geldik.
Oradan buralara kadar geldiniz ve burada da 51 çeşit farklı ürünlerle de yine hizmet veriyorsunuz.
Aynen.
Peki bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Fason olarak yaptığım arkadaşlar şu an yurt dışına gönderiyorlar.
Hı hı.
Allah nasip ederse yurt dışına çeşitli sirkeleri göndermek istiyoruz.
Evet, Türkiye dışına çıkmayı istiyorsunuz. Bu yolda sizlere başarılar dilerken son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize buradan neler tavsiye edersiniz?
Sirke alırken <laughs> öncelikle bulanık, altında dip tortusu olan Ve boğazınızı çok fazla yakmayan sirkeler alırsanız onlar genelde doğaldır.
Soner Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.